Birlikte söylenen bir şarkının elli yıl hatırı vardır.
Arayıp sormasan da unuttum seni sanma. Dünya bir yana, sen bir yana. Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki.
Eti ile elli yıldır mutluluk iki parmağınızın arasında.
Hayranları bilir. Negrosuz kalmak kabus gibidir.
Merhaba, geçenlerde ilginç bir mesaj aldık.
Tutkuyu çok seviyoruz ama hayatımızda yeni tutkular da olsun istiyoruz. Gözünüzü karartıp bir yenilikler yapsanız ya.
Neden olmasın dedik, gözümüzü kararttık ve Eti Tutku Bitter'i yarattık. Eti Tutku Bitter'in kurabiyesi de bitter, akışkan çikolatası da. Tutku Bitter, hizmet bitmez. Merhaba, Adıyaman'dan Didem Sevgi, neden Eti Tutku yerken hipnotize olduğunu merak etmiş. Didem Hanım, Tutku'nun mozaik deseni hipnoz etkisi yaratabilir. Doğrusu, tutkuyu derhal ağza atmaktır. Unutmayın, tutku bakmak için değil, yemek içindir. Veli Nimet isimli müşterimiz, Tutku'nun akışkan kakao kremasını ağzına nasıl daha fazla yayabileceğini sormuş. Veli Bey, tutkuyu ağzınıza atıp ser, gü, zeş demeniz yeterli. Diyelim.
Sergüzeşt.
Sergüzeşti siz de evinizde kolaylıkla uygulayabilirsiniz.